Acın taze Cevat'ım. Acına hürmeten bu söylediklerini duymazdan geliyorum.
Seninle benim aramda artık hürmet yok. Ben abimin intikamını alana kadar İstanbul'u yakacağım. Sen sen ol. Buradan çıkma ki yanmayasın.
Bana bak Cevat. İster İsrail'e güven, ister Amerika'ya, ister de Rusya'ya. Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da sifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan!